Hatta daha da temelde edeplerle başlıyor. Edep. Abdullah İbni Mübarek öyle ifade ediyor, çok severim. Abdullah İbni Mübarek hem muhaddistir, hem müçtehittir, hem müfessirdir, hem de büyük evliyaullah'tır. Bir Müslüman edeplere riayet etmezse müstehapları kaybeder diyor. En aşağıda edep var. Edep. Mesela nedir edep? İslam hayatını yaşarken edeplere. Bir Müslüman evinde helaya, tuvalete girdiği zaman dikkat edecek. İnşaatını, binasını, apartman dairesini evvela böyle inşa edecek ve tuvalete oturduğu zaman ön tarafıyla arka tarafı katiyen kıbleye gelmeyecek. Kitaplarda açın okuyun edep bahsinde. Bir Müslümanın evindeki tuvalet helal ve hacete oturulduğu zaman o insanın ön tarafı veya arka tarafı kıbleye karşı geliyorsa o evin üzerinden Allah bütün rahmetini kaldırmıştır. En temelde edep olacak. Evliyaullah'tan birisi oğluna bir kız arıyordu. Gelin almak için, oğluna nikahlamak için bir kız arıyordu. Dediler ki falanca yerde falanca alimin fevkalade yetiştirdiği bir kızı var. Alimin kızı. Gidin onunla görüşün ve o alimin kızını oğlunuza gelin alın dediler. Büyük evliya haftalarca yaya yol yürüdü, yürüdü, yürüdü. Gitti o alimin bulunduğu beldeyi buldu ve evini sordu. Evine girdiler, görüştüler, konuştular. Kerimesini sordu, kızını sordu adam, mübarek evliya. Ve ondan sonra dediler ki şimdi kız, şimdi kız bahçeye çıkmış bulunuyor dediler. Bir iş için kız bahçeye çıkmış. Bir vesileyle evin balkonundan bahçeye nazar ettiler. Bir de baktılar ki o alimin kızı kucağına bir çocuğu almış, o çocuğu afyon işletiyor. Hani köylerde açık ara çocuğu işletirken kucak, kucaklarına alıyor ve çocuğu işletirler. Çocuğu işletiyor ama tam çocuğu kıbleye karşı tutmuş, o defi haceti kıble istikametinde meydana koyuyor. Hemen o evliyaullah derhal o evi terk etmiştir. Eğer bu hakikaten alim olsaydı, kızına kıble istikamete nasıl edep yapılmasını ve hürmet edilmesini öğretirdi. Bu adam alim değildir, bu kız bana yaramaz demiştir. Edep. Sen İslam'ı ne zannediyorsun be kardeşim?